Ama biz peygamberimizi anlayamazsak, peygamberimizin bize getirmek için, bize ulaştırmak için çektiği çilelerin hakkını ona ödeyemezsek ki bu hak ancak dini, şeriat-ı Muhammedi Garra'yı yaşayarak olur. Bunu başaramazsak sabaha kadar salavat çeksek ne olur ya? Maksadımız, gayemiz, Peygamber aleyhisselam bize ne getirdi? Bizden ne istiyor Allah? Neden 23 sene bu kadar sıkıntı çekti? Çektiği sıkıntıları bir kelimede anlatabiliyoruz biz. Bazen gözyaşı döküyoruz o gün hassassak. Ama ve lakin bir kelimede değil, yıllara sığan bir eziyet çekti Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam. Biz hangi sıkıntı başımıza geldi de katlandık? Ne sıkıntı geldi? Memleketimizden mi kovulduk? Taş mı atıldı başımıza, kafamıza? Peygamber aleyhisselam biz ebedi saadete kavuşalım diye bunların hepsini çekti. Hem de muhabbetle göğüs gerdi. Niçin çekti peygamber bu sıkıntıları? Biz banka kuyruklarında faiz sırası bekleyelim diye mi çekti? Evimizi daha geniş alalım diye faize bulaşalım diye mi çekti? Barlar sokaklarını doldurup taşıralım diye mi çekti? Zina peşinde koşturalım diye mi çekti? Hırsızlık peşinde koşturalım diye mi çekti? Kumar peşinde koşturalım diye mi çekti? Niçin çekti peygamber? Ve bu günahları işleyen Müslümanlar, gavurlara zaten lafım yok. Ey Müslümanlar, bu günahları işleyip o faiz belasına bulaşıp, piyango belasına bulaşıp, falan fişman günahına bulaşıp da peygamberin karşısına nasıl çıkacaksın? Ne diyeceksin peygambere? Sadece sana dese ki ben senin için bunun için mi yaptım? Sen bana bunu mu yapacaktın? Ne diyeceğiz biz peygambere o zaman? Ne diyeceğiz? Aleyhissalatu vesselam. Peygamberin hakkını ödeyemeyiz biz ya. Peygamber aleyhissalatu vesselam evlatlarından önce beni düşündü ya, seni düşündü. Bugün oturup da bizden ne istiyor, bize ne öğretti? Buna bakacağız yani. Bunu konuşacağız.